Ben yine oraya bakıyorum değil mi? Yani farklı bir yere bakmıyorum.
Tabii tabii, kameraya gene.
Merhabalar. Bu videomuzda en zor olanları cevaplayacağız. Enler. İşte ben bunu alkışlarım yani.
<laughs>
En başarılı, en güzel, en ilginç. Ya benim için zor ama çok keyifli olacak. Hazırım ben.
Merhabalar Nermin Hanım.
Merhaba Doğukan. Evet, zor sorular. Hazırım.
Mesleğinizde size en tatmin eden, en mutlu olduğunuz an neydi?
Atıyorum cilt bakımında başlayan anındaki fotoğrafıyla bitmiş anındaki fotoğrafı yan yana getirdiğimizde insanların o fotoğraflara bakarak "Aa, ben böyle miydim, şimdi böyleyim, çok teşekkür ediyorum" dedikleri an ben çok mutlu oluyorum.
Daha mutlu anlar yaşamanız dileğiyle.
İnşallah.
Sizi en şaşırtan an?
O kadar çok şeye şaşırıyorum ama hangisi? Aa, şu olabilir. Bir gün bir kız çocuğu geldi. Nermin Hanım dedi, makyajımı sizin yapmanızı istiyorum. Ben de çok uzun süredir makyaj yapmıyorum ama ben sizin yapmanızı istiyorum dedi. Neden bu kadar ısrar ediyorsun dedim. Annemin düğün makyajını siz yapmıştınız ve ben yıllarca o albüme baktım. Ve bir gün evlenirsem makyajımı Nermin Hanım yapacak demiştim dedi. Ben çok şaşırdım. Hem yani çok mu şaşırdım, çok mu üzüldüm, çok mu sevindim? Hepsi karma karışıktı. Çünkü annesinin makyajını yapıp kızının makyajını yapmak ne kadar yaşlı olduğumu gösteriyor. Bir genç kızın ta o zaman yapılan bir makyajda izi sürüp gelip beni bulmuş olması inanılmaz güzeldi. Tabii yaptım makyajı ve sonuçta çok güzeldi.
En fazla tercih edilen işlem?
En çok tercih edilen ilk başta sivilce idi ama şu an mesela en çok tercih edilen daha nasıl genç görünebiliriz?
Sizin uygulamayı en çok sevdiğiniz işlem hangisi?
Aslında sevmediğim bir işlemi yapmıyorum. Yaptığım her işlemi çok seviyorum. Girişimsel işlemler hoşuma gidiyor. Lazerle yaptığımız işlemler hoşuma gidiyor. Radikal değişimler yapan her türlü işlemi çok seviyorum.
En sevdiğiniz ve kadınlara en çok yakışan yaş?
Her yaş çok güzeldir. Ayırt edemiyorum Doğukan ya. Her yaş gerçekten çok güzel.
Günlük cilt bakımında en ideal rutin nedir?
Eve geldiğimizde zaten pandemide başka bir şey yapamıyoruz. Eve geldiğimiz an hem el hijyenini hem de yüzümüzü uygun temizleme ürünüyle temizlemek ve nemlendirmek. Sabah çıkıyorsak yine uygun temizleme ürünüyle temizlemek ve güneş kremi. Güneş kremi rutini asla eksik olmamalı.
Ciltle ilgili en çok yapılan yanlışlar neler?
Temizlemeden nemlendirmek gibi, kullanılan cilt bakım ürünlerin içeriğini bilmeden protokollerinin dışında kullanılması gibi aslında yapılmaması gereken şeyler. Güneş kremi kullanmadan dışarı çıkmak mesela en tehlikeli şeylerden birisi.
Geçen yıllar içinde güzellik kavramındaki en büyük değişim ne insanların?
Evet, <clears throat> Güzel bir soru. Güzellik anlayışı tamamıyla değişti. Önce çok abartarak makyajlar yapmak, abartarak bakımlar yapmak. Sonrasında normali, şimdi ise çok daha doğal yaklaşımlarla cilde sağlık kazandırmak. Yani aslında doğallığa doğru bir gidişat var.
Başardığınız en zor şey?
Eğer sadece bu alanda, güzellik ve sağlık alanında ise bana danışan insanın ön yargılarını değiştirmek. En zor olan bu. Gelip işte gerçekten normal bir cilde sahip ama onun bakış açısında çok büyük problemler görüyor. O bakış açısıyla görüyor. Bunu değiştirmek çok zor. Bence başardığım en güzel şey cildiyle ilgili ön yargıları değiştirip ona doğruları kabul ettirmek.
Peki bugüne kadar birçok televizyon programına katıldınız, konuk oldunuz, sürekli programlar yaptınız. Şimdi YouTube çekiyorsunuz. En keyif aldığınız program?
En keyif aldığım program karşımda bana gerçekten güzel sorular soruluyorsa, şu anda olduğu gibi, güzel sorular takip edilip tekrar tekrar sorulmuyorsa ben aslında her türlü programdan çok keyif alarak çıktım. Bugünkü bölüm bitti. Diğer videoda sizin kafanıza takılanlar neler? Neyi düşünüyorsunuz? Ne sormak istiyorsunuz? Kafama takıldı da bekliyoruz.